Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz K V P Derin Devlet adlı kullanıcının e, GarageBand üzerinde nasıl yapılacağını sormuş olduğu e, bir zamanların efsanevi dizisi olan Kurtlar Vadisi'ne ait e, jenerik müziği Cendere'nin nasıl yapıldığını anlatacağım. E, kullanacağım enstrümanlar vesaire tüm ayarları e, göstermek için hemen parçamızın e, arayüzüne dönüyoruz. E, GarageBand'e girdikten sonra arkadaşlar e, şu enstrümanları ekliyorum. E, ben bunları hızlıca ekledim ki e, video fazla uzun sürmesin diye. E, bir akustik gitar var arkadaşlar. Sonra bas gitar kullanacağım. E, yine e, yaylı çalgılardan kullanacağım. Yine bir, bir iki tane daha akustik gitar farklı bir ritmi kullanacağım. E, bongo vurmalı çalgı kullanacağım. Tef, e, shaker e, ritimlerini kullanacağım arkadaşlar bir de. Bunun e, parça ayarlarından temposu arkadaşlar doksan üç. E, yine dört dörtlük do majör üzerinden kullanacağım. E, başka ayarlardan göstereceğim var mı diye bir baktım. E, şu şekilde akustik gitara girdiğimiz zaman arkadaşlar, e, pardon geri geleyim. E, track ayarlarına bakalım. Akustik gitar arkadaşlar iz denetimleri. E, burada tizle bas normal seviyede, yankı biraz açık, çınlama da biraz açık. Bas gitara girelim. Bas gitarda herhangi bir değişiklik yapmadım. Normal seviyede. E, yaylı çalgılarda çınlamam biraz açık. E, diğer akustik gitarımda yankım hafif açık, e, çınlamam da biraz açık. E, diğer gitara bakayım. Diğer gitar da aynı şekilde. E, zaten diğer enstrümanlarda herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece bongonun sesi biraz e, yankısı ve çınlaması açık. E, zaten siz videoyu e, izlediğiniz zaman, yani e, Cenderemizi dinlediğiniz zaman e, nasıl bir ritim olduğunu görürsünüz. E, şöyle gitara giriyorum arkadaşlar. Burada e, bunun ilk başta şöyle bir ritim var galiba. Pardon, yanlış çaldım. Evet. Bu e, yavaştan slow motion gelen bir müzik. Daha sonrasında e, hızlandığı bir alan var. Şöyle bir şeydi galiba. Evet, böyle bir şeydi arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben bu e, ilk versiyonunu çalacağım. Şöyle e, gitarıma giriyorum hemen. Evet. Parçamızın uzunluğu da arkadaşlar doksan dört olarak yaptım şimdilik. E, şurada sustain yazan yer arkadaşlar açık olması gerekiyor ki eko yapsın diye. Kayda başlıyorum.
Evet. Bunu şimdi ilk dörtlükte çaldım arkadaşlar. E, bunu ondan sonra e, döngü diyerek artık istediğim şekilde açıp kısaltabilirim. Tam diyemedim sanırım. Evet. Bu e, şu dörtlüğe kadar çaldıracağım. Bunları biraz küçülteyim. Dinleyelim arkadaşlar. E, bunun sesi şöyle e, biraz sanki kalın geldi. Biraz daha ince yapalım bunu. Buradan e, arkadaşlar pardon. Üstüne tıklıyoruz. Buradan ayarlardan. E, oktavını arkadaşlar bir artırıyorum. Şimdi dinleyelim. Evet arkadaşlar. E, tam şu e, bongonun girdiği yerde arkadaşlar, yani şurada e, tam şu kısımda bir de bas gitarla eşlik edeceğim ben aynı ritme. E, yalnız şu gitardan burada bir tane daha olması lazım. Çoğalt diyorum. E, çünkü burada e, asıl ritmi çalacağım. Gitara geçiyorum arkadaşlar. Tam o kısımda olduğu için sayacım. Yani şunu çalacağım ben. E, tam şu çubuğa değdi. Bunu geri alayım şöyle. Yanlış çaldım. Evet, kayda başlıyorum. Evet, burada yine yanlış çaldım galiba. Evet, burada kestim. <clears throat> Evet, bunu da yine döngüye alabilirim ben arkadaşlar. Dinleyelim en baştan bir daha.
Evet, bas gitarı biraz kısabiliriz burada. Evet. E, ritimlerim arkadaşlar da şu şekilde, onları da göstereyim. Yani nerede başlayıp bittiklerini burada görebilirsiniz. E, tam bu kısımda arkadaşlar şimdi ben şunu çalacağım. Yani şu ritmi gireceğim. Evet, bunu tabii daha güzel çalacağım. Evet. E, burada tekrar ızgara bölümüne dönüyorum. E, tamam, zaten sayacım aynı bölümdeymiş. Kayda başlıyorum. E, benim ritmim de tam bu kısımda girmesi gerekiyor. Şu ritimlerin. Tamam, ritimler de tam o kısımda başlayacak. Evet, geçiyorum. Kayda başlıyorum. Evet, tam burada kestim arkadaşlar. <clears throat> Burada döngüye girecek tekrardan. Dinleyelim. Evet arkadaşlar, bunun yalnız e, <clears throat> biraz kalın oldu. Bunu biraz e, üstü tıklıyken enstrümanın buradan iz denetimlerinden e, burada ne yapacağız? Tizini biraz artıralım. Evet, böyle güzel. E, şimdi şöyle yapalım. Şunu e, tamam, bunu kaydettik bu kısımda. Bir de burada şunu çalacağız arkadaşlar. Yani aynı ritmi e, bir de yaylı çalgıyla çalacağım. Şunu çalacağım. Kayda başlıyorum.
Evet, burada kestim. Yine bunu da döngüye alacağım. Evet, dinleyelim. Biraz geriden alalım. Evet. Ee, şurada arkadaşlar şunu e, çalacağım tam şu kısımda. Yani ilk çaldığım ritmin e, şurada akustik gitarla şunu çalacağım. Tabii bu ince olacak. Kayda başlıyorum. Evet, yanlış notaya dokunduk. Gerçi bunu düzenlemelerden silebiliriz arkadaşlar ama çalmışken düzgün çalalım. Evet, bunu da kestim arkadaşlar. Ee, bu da yine döngüye alıyorum fakat e, şuraya kadar çalsın diyelim. Evet. Ee, diğer kullanacağım gitarı niye ekledim? Ee, onu fazla eklemişiz galiba. Evet, onluk bir durum yok. Bunu çıkartıyorum. Üstüne tıklıyorum. Sil diyorum. Ee, burada şu kısımda arkadaşlar bir de ben bir vurmalı çalgı daha eklemek istiyorum. Yani şöyle bir şey yapacağım. Çoğalt diyorum. Ee, şu kısımda yani şunu yapacağım. Evet. Kayda başlıyorum.
Evet, bunu burada durduralım arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağız. Bundan bir de şu kısımda ekleyeceğim arkadaşlar. Şu en son gitarımı eklemiş olduğum neresiydi? Hı, şurasıydı. Bir de e, şu kısmı alacağım. Kopyala diyeceğim. E, şu kısma yapıştıracağım. Daha sonrasında e, bunu da yine arkadaşlar kopyalayıp şu kısımda en son biterken tekrardan bir daha e, çalsın istiyorum. Şuraya yapıştır diyorum. Evet. Şu da kopyala. Evet, yapıştır. Yine yapıştır. Tamam. E, şu basım devam etsin sonuna kadar. Tamam. En baştan tekrar dinliyoruz şimdi. E, durdurdum arkadaşlar. Şurada sanki e, ana ritmim biraz boğuk kaldı şu bas yüzünden. Şunu biraz daha kısıp tekrar dinleyelim. E, tempo sanki bana biraz yüksek geldi arkadaşlar. Şunu doksan yapıp dinliyorum tekrardan.
Evet arkadaşlar, <clears throat> e, burada ufak tefek yine e, oynamalar yapabilirdik ama e, bakıyorum video zaten çok uzun olmasın. E, bu üç zaten ritmi ben hazır eklemiştim. E, diğerlerini çaldığımızda bir şekilde. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, eliniz biraz alıştıktan sonra aslında e, GarageBand üzerinde çok zor bir müzikleri bile kısa zamanda yapabilirsiniz. E, tabii bu daha da profesyonel e, olabilirdi. E, amaç zaten kendi cover'ımızı yapmak. E, bu şekilde yardımcı olmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.